Kurnaz bir kız tamircinin cebini kesip parasını alır. Yakında duran fakir kız bunu görünce sen abimin cebinden parayı aldın der. Kurnaz kız sen kimsin? Ne saçmalıyorsun der. Tamirci kimin hakkında konuşuyorsunuz diye sorar. Fakir kız sizden bahsediyoruz der. O sizin cebinizden parayı aldı. Kurnaz kızın kocası benim karım hırsızlık yapmaz der. Kurnaz kız ise buna ne oldu? Önce kendine bak, sonra onun haline bak. Dedektiflik taslıyor der. Fakir kız evet fakirim ama yalancı değilim. Eğer çalmadıysa o zaman çantasını arasınlar der. Kurnaz kızın kocası önce onun çantasını arasınlar der. Tamirci cebini kontrol eder ve cebim kesilmiş ve para yok der. Fakir kız nasıl olsun ki? Bu hanım parayı cebinizden aldı ve çantasına koydu. Ben senin akraban değilim ki yalan söyleyeyim der. Kurnaz kız iki paralık tamirci sus ve arabayı tamir et. Bizi bırak gidelim der. Fakir kız polisi arar ve buraya gelin hırsızlık oldu der. Polis gelir ve ne bu drama? Neden bu kadar gürültü der. Fakir kız bu kız çaldı. Ben her şeyi gördüm ama beni suçluyor der. Polis madem ikiniz de konuşuyorsunuz o zaman çantanı kontrol et der. Kurnaz kız ne yani? Çantamı aratacağım öyle mi? Herkes bir şey söylerse ona mı inanacaksın? Kanıtın var mı der. Polis diğerine güvenlik kamerası kayıtlarını getirmesini söyler ve şimdi ortaya çıkacak der. Adam telefonu getirir ve işte ön taraftaki kameranın kaydı der. Polis videoda kızı hırsızlık yaparken görünce para nerede diye sorar. Kurnaz kız parayı çıkarıp teslim eder. Tamirci o para benim der. Polis eski alışkanlığınız hırsızlık yapmak, götürün karakola der. Tamirci onları götürür ve çok teşekkür ederim. Sen olmasaydın bu parayı asla geri alamazdım. Bu para babamın ilacı için. Gerçeği söylemeyi hiçbir okul öğretmez. Bu kalpten gelir der. Polis parayı tamirciye teslim eder ve gider.